Merhaba kardeşimle V S atarım. Arkadaşlar yine başlattım. Hı, tamam. Oyna Ahmet.
Yer altına düştü. Aa, çok iyi oynuyor ya.
Arkadaşlar videoların gelmesini istiyorsanız
Evet.
abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Hadi devam. Aldım. Ağla.
Sen?
Tamam yeneceğim seni.
Pardon.
Arkadaşlar. Ben Ahmet'i salacağım.
Oğlum abi internet çekmiyor ki.
Arkadaşlar şu an Ahmet alıyor.
İyi tamam. E, abi dursana vurma.
Uf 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 uf.
Vurma vurma.
Ahmet tamam dur, devam et devam et. Ahmet devam et, bir şey olmaz. Şu an video kaydındayım o yüzden.
Aa sonucu gitti. Hadi sonucu gitti. Ama sonucu gitti ama. Abi niye vuruyor?
Ahmet ateşi.
Abi internete çekmiyor ki.
Yat aşağı. Yat aşağı. Beyler ne oluyor beyler?
Evet sen neredesin? Abi tam başlıyorum ben.
Uf uf. Tamam güzel de Ahmet. Sana yumruğu yediririm kardeşim.
Ben başladım abi. Yapacağız ya.
Yatıyor ama yine de beni yenemez. Bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Çevireyim mi? Çevireyim mi? Çevireyim mi?
Hatta çevir adam sen hadi.
Ben
Uf beyler aldım. Ahmet Redmi Note sekiz Pro ile oynuyor. Ben de Redmi Note on iki Pro ile oynuyorum arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Anlamanız zordur. Ahmet biraz iyi oynar arkadaşlar. Biraz kötüdür. Salacağım biraz. Ne? Aynen atarsın. Aynen. Aynen. Aynen.
Uy.
Güzel de Ace'e gidecekti arkadaşlar. Ben bir keresini Ahmet'e...
Abi çevireyim.
Bir dakika. Of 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 of. Arkadaşlar abone katarsınız. Güzel bir Ace'e gidin Ahmet ama sonra beni öldürdün nedense. Kafadan vurdun beni.
İnternetin geldi mi senin?
Ya Ahmet aynen.
Ben
<laughs> Ya Ahmet nasıl bir oyun bu? Ahmet satayım ayarlara gidiyor. Arkadaşlar valla Ahmet'e bir şey yapayım çocuğu. Ver. Ya oğlum.
Abi Elif ayağını tarafı mı? Tarafı.
Arkadaşlar Ahmet diyor ki sana salıyorum falan diyor. Bir şey var ki benden hiçbir kaçamaz.
Abi bu ne? İnternet çeviriyor da.
Oyna Ahmet hadi.
Dakika.
De gidiyor eşeği ya valla. Arkadaşlar. Ne derim. Hiçbir zaman Ahmet ben atamadım, ben onu attım.
Tamam işte.
Ahmet oynadı. Bir dakika bir dakika az kaldı. Arkadaşlar görün. E-sporcu olurum ben. Bir de arkadaşlar üzgünüm, Ahmet'le belki çekemeyebiliriz. Ahmet on beş yaşında, Ankara'da bir.
Enes müzikte.
Yendim Ahmet arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benle V S atacaklar yoruma gelsin. Daha bir şey demeyeyim, hadi beyler görüşürüz.